Şimdi e, hemen biz e, Andrea'nın fotoğrafını getirelim ekrana. Tam on beş ay olmuş, ortada yok, Türkiye sınırları içerisinde. Çünkü yapılan araştırmada Andrea'nın yurt dışına çıkmadığı tespit edilmiş. Sofia Hanım hoş geldiniz.
Buldum.
Bir buçuk seneye yaklaşıyor neredeyse. Ee, ne yazık ki oğlu bipolar denen bir rahatsızlığın pençesi altında. Hocam niye öyle yaptınız söyleyin.
Ee, şimdi bipolar bozuklukta eğer ilaçlarına devam etmezse, yani depresif dediğimiz o çöküş fazında çok büyük bir sorun yok. Yani hastaneye başvurur veya bir yatağa çakılır kalır, birileri yardım eder. Ama yükseldiği zaman, yani manik faz dediğimiz faza geçtiği zaman her şeyi yapabilir. İnanılmaz riskler alabilir, çok karanlık işlere girebilir, her şey yapabilir. Yani orada bilincinde olmuyor çünkü her şey normal geliyor ona.
Sofia Hanım, oğlunuzu en son gördüğünüzde nasıldı durumu? Ne oldu?
Ya iyiydi ya. Sabah konuştuk ona, cumartesiydi, on iki Kasım'dı. Ya, eve dönelim oğlum dedim ona. Çünkü biraz rahatsızdım. Ee, ona da onun da işi yoktu. İş arıyordu hep kendine dedim. Yok dedi anne, ben eve dönmeyeceğim ama iyiydi, durumu iyiydi, yoktu bir şey. Zaten o Mart ayında tedavi görmüştü. Mart ayından Kasım'a kadar çok iyiydi. Normal bir insanlar gibi. İlaçlarını alıyordu. Yani zaten kullanıyor ilaç. Ne olduysa işte o gün oldu.
Sofia Hanım Moldovyalı efendim. Moldovyalı, bin dokuz yüz seksen üç yılında orada evleniyor ve e, Andrea doğuyor. Üniversiteye başlayınca Sofia Hanım çocuğunun da masraflarına katkıda bulunmak için Türkiye'ye çalışmaya geliyorsunuz siz. Hangi yıl geldiniz?
Ben doksan dokuzda, bin dokuz yüz doksan dokuz.
doksan dokuzda geldiniz. E, yirmi iki yaşındayken Andrea'da işte o e, bipolar rahatsızlık ortaya çıkıyor. Biraz önce hocamın tarif etmeye çalıştığı şey aslında e, e, görülebilen bir hastalık ama ilaçlarını kullandığı sürece hani bastırılabilen bir hastalık ama e, yirmi iki yaşındayken mi ortaya çıktı bu hastalığı?
Evet.
Nasıl ortaya çıktı? Ne yapıyor mesela Andrea?
İşte ben, ben zaten buradaydım o sıralar, hasta olduğu zaman. Eve döndüğümde e, böyle hep beni koruyacak gibi arkamdan peşimden hep gelirdi sonra. Yani Kimseyi yani tanımak istemiyordu ama bir, bir tek hep benimle, hep annem annem. Sonra biraz zaman geçti. Beni de istemez oldu. Sen benim annem değilsin.
Size
Yani kötü şey yok, vermedi.
size zarar verdi mi? Etrafındakilere zarar verdi.
Vermedi. Zaten hep doktor da ona sormuştu benim yanımda. Sen böyleyken ya zarar verme bir niyetin var mı birine? Hayır diyor. Ama diyor gene de kendimi kontrol edemiyorum. Her şeyde farkında yani, sonra da unutmuyor bunları, yaptıklarını.
İlaç kullanıyor muydu?
Evet.
Şimdi on beş aydır ortada yok Andrea.
Ama şimdi ilaç.
İlaç kullanamıyor muhtemelen, kullanamıyor. Bir sırt çantasını almış yanına on iki Kasım iki bin on altıda. İki tane cep telefonu varmış. Eşyalarını ufak bir sırt çantası yapmış ve evden ayrılmış. Oturdukları apartmanın alt katında olan dükkan sahibi en son onu evden ayrılırken görmüş. Şimdi Andrea'nın bu rahatsızlığı ortaya çıkınca Sofia Hanım siz demişsiniz ki ülkemize dönelim, memleketimize dönelim.
Evet.
Eve dönelim demişsiniz.
Dün istemedi dönme.
İstemedi mi onu?
Yani belki iş bulurum, çalışırım. Hep o, beni düşünüyordu. Hani ben bu yaşta oldum da yani onun hastalığı için mücadele ediyoruz. Ben artık kabullendim bunlar hepsini. Nasıl olursa olsun benim oğlum olsun.
Tek çocuğunuz mu?
Yok, bir abisi de var.
Peki Andrea'yı yaşadığını düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Başka bir şey düşünmek istemiyorum ki ben. Çok seviyorum onu. İnşallah yaşıyor. Ya ondan da eminim çünkü hayatı çok seviyordu. Doktor hep diyor kendine bir zarar hiç aklına geliyor mu yapma? Hayır diyor, öyle bir şey değil ki. Yani hep o öyle düşünüyordu yani başka birileri onun hayatını yaşıyormuş gibi. Birisi uzun yaşadıysa ya niye o o kadar çok yaşıyor? Benim hayatımı yaşıyor. Ya hasta zamanında öyle diyordu. O yüzden hiç düşünmüyorum hani kendine bir şey yapabilir.
Türkiye'de en sevdiği yer neresiydi?
Tabii ki İstanbul.
İstanbul. Yani İstanbul'dan gitmemiş midir diyorsun?
Sultanahmet'i çok seviyordu. Gitmemiş düşünüyorum. Ama bir yerde yok. Her yerde onu e, gezdik, aradık şeyler, resimlerinden, yeğenlerim benim burada. Ama bir şey yok ki. Yani en son bir şey çıktı. yirmi üç e, Kasım, yani on bir gün sonra onun kaybolduğundan O onun numarasından konsul, Moldova konsolosluğu aranmış. Ama geri cevap almayınca yani kimi aradı? Ben işte onu öğrenmek istiyorum. Belki de bir şey başına gelmiştir. Belki biri buldu onun çantasını ya da ona yardım etmek istedi. Aradı konsolosluğu onun telefonundan, onun numarasından. Ama sanmıyorum hani o kendi aradı konsolosluğu. Çünkü o konsolosluğu arayınca beni arar, yeğenlerini arar. Ya o bensiz yapamaz ki, ben de onsuz. O benim her şeyim.
Sofya Hanım,
Benim ümidim, benim.
yanında parası var mıydı?
Sadece yirmi lira, o, o günü yirmi lira bıraktım ona.
Aa,
Ben de gittim onun montunu, abisi o montunu göndermiştim memleketten. Soğuklar başlayacaktı. O gün çok sıcak, çok iyi bir havaydı ama ertesi gün çok soğuktu. Ben bütün gece hiç uyumadım yani. Dondu bir yerde benim oğlum neredeyse. Bir şey, baş, bir şey başına geldi diye düşündüm. Ta ki onun bilgisayarını açınca, yani bilgisayarda her şeyi silmiş.
aa.
Benimle konuşurken yani bilgisayarında oturuyordu. Yani bütün bilgileri silmiş, geri dönüşü olmu, olmaz.
Bütün bilgilerini silmiş.
İşte o zaman şüphelenmeye başladım ki yani o planlamış bunları.
Hiç planlamış. Peki Sofya Hanım, siz onun telefonunu o kaybolduktan sonra aradınız mı hiç?
Aradım. Hep ulaşılmadı. Ulaşılmadı şeye kadar. Yani ben memlekete dönmüştüm geçen sene. Ee, burayı tekrar geldim. Ee, Haziran'da. Hep ulaşılmıyor. Ben de diyorum ki memura, polis memura diyeyim. Ya onun şu ana kadar telefonu kapanması gerekirdi. Madem kullanılmıyor, hep ulaşılmıyor, ulaşılmıyor.
Bu artık kullanılmıyor demesi lazımdı bu aradığınız telefon numara.
Aha, evet ama
Doğru mu? Hala aradığınızda ulaşılamıyor mu veriyor?
hep ulaş, ulaşılamıyor. Sonra sekiz Ağustos'ta onun doğum günü, ben de o, başka bir e, numaradan aradım onun gene numarasını.
Aa.
E, bu defa bana cevap geldi. Gene ulaşılamıyor ama e, bir mesaj bırakabilirsiniz. Ben de hemen kutladım onun doğum günü, onunla konuştum gibi sanki önümde bu. Diyorum ki belki bir yerden duyar beni, belki açar, mesajları açar. Ondaysa telefon. Bir şey gelmedi. Ertesi gün dokuz.
Yani ulaşamadığınız numaraya şu an ulaşabilirsiniz. Ben hemen aradım. Aradım. Başka bir, bir adam çıktı, tanımadığım biri diyeyim. Siz kimsiniz? Diyor, siz beni aradınız, bu numara benim numaram. Hayır diyorum, bu numara benim oğlum numarası. Benim numaram de ben onu iki buçuk ay.
İptal.
Ama onun niye arıyor ki? Hemen aradım şey Yasin Bey polis polisten şey Gayrettepe Asayiş Şubesi'nden. Yasin Bey dedim böyle böyle diyeyim, hemen arayabilirsiniz onun numarayı. Biri çıktı ama kim o bilmiyorum. Aradı, sonra bana döndü, dedi ki Suriye'den biri. Bir kişi Suriyeli.
Suriye.
Yani bu
Ama Türkiye'de yaşayan birisi.
evet buradan şeyden dedi, Aksaray'dan bir bayiden aldım o numarayı.
Evet.
O, o zaman şey ben dedi yazı ben de yani beklemedim. O dedi bir iki hafta sürecek bu bilgiler gelince. E, gittim e, orada sordum. Dediler ki onun numarası burada kapalı. Yani tamamen kapan, kapatılı.
Kapatmış yani.
Ama diyorum ben dün konuştum onunla, nasıl kapalı olur? Ya de biliyor musunuz ne olabilir? Belki de diyor o taşıdı mı? Dediler ki evet diyor bizim abonemiz. Ee, ne zaman taşıdı? on altı Mayıs. Ee, hemen e, şey e, polisten yani oraya şey aradılar. Yazılı e, cevap geldi. on altı Mayıs'ta evet e, taşınmış. E, evrakları da yani o kendi bunu yapmış ama imzası onun değil zaten, ben inanmıyorum onu yapsın.
Sofya Hanım, siz oğlunuza bir seslenir misiniz? Yaşadığını düşünüyorsunuz madem. Belki kaç yaşında Andrea?
otuz, otuz dört otuz beş yaşında bu sene olacak.
otuz dört otuz beş yaşlarında. Ne iş yapar? Elinden ne meslek gelir? Belki o işi yaparak yaşamını sürdürüyordur.
Ya o her iş yapar.
Her işi yapar.
Her iş yapar.
Oğlunuza seslenin. Bir konuşun bakalım. İçinizden geçenleri bir söyleyin. Biz de araştırmalarımıza başlayalım.
Oğlum, neredeyse beni duyarsın, beni görürsün, ne olur seslen bana.
Ya ben seni çok arıyorum, çok özledim. Ne olur gel. Artık dayanma gücüm kalmadı. Ya benim ne gecem var ne gündüzüm. Hep aklımdaysın oğlum, biliyorum sen de bensiz yapamıyorsun ama. Gel sen ne olur. Belki bir gören olur onu. Söylesinler hani buradadır. Çalışıyorum diye. Ben hayattayım anne, ben küçük değilim artık, kendim yapabiliyorum. <laughs> Ama sen benim bebeğimsin, inan ki. Seni çok seviyorum. O kadar çok söylemediğim var sana. Hasta yıkanı demişti bana. Ben ona diyorum benim bir tanem. O diyor ki hemşireye. Duydunuz mu diyor anne ilk defa bana diyor benim bir tanem. Hayır ben seni hep sevdim oğlum, bir tanemsin sen benim. Bebeğim benim. Ne olur diyor anne, ne olur diyor. Anneannen de seni çok bekliyor. Herkes seni bekliyor. Senin yeğenin var. Bir tane yeğenim doğdu, Safiye onun da adı. Çok benziyor, sana da benziyor. Hep hayal ediyorum seni. Döneceksin onu omuzlarında taşıyacaksın. Gel oğlum.
Evet, ülkemizde gurbette yaşayan bu anneye yardımcı olalım. Gerçekten onlar bize emanetler.
Ne olur.
Yani bize, ülkemize güveniyorlar, geliyorlar, burada çalışıyorlar, ekmek paralarını kazanıyorlar. Biz bu gurbetteki anneye yardımcı olalım. Onun gözyaşlarını dindirelim. Andrea'yı tanıyan varsa bir yerde yollarınız kesişmiştir. Bir çiftlikte çalışıyordur, bir yerdedir, ne bileyim ilaçlarını bile alabiliyordur. Yani bunları hayal etmek çok zor değil. Bunların olması da çok zor şeyler değil. Andrea'yı e, bulmaya yardımcı olalım. E, gerçekten bu annenin acısını dindirelim. Siz halen Türkiye'de çalışıyorsunuz değil mi?
Evet. Memlekette duramıyorum ki. Ben hep onu göreceğim bir yerde, sokakta gidiyorum. Otobüsteyim. Her yerde onu arıyorum. Hep onu göreceğim diye ümit ediyorum.
Sizin onu sevmediğinizi mi düşünüyordu?
Yok. O zaten çok bana düşkündü. Çok.
Bir şeye mi kızıp gitti?
Zaten o öyle düşünüyorum ki hep iş arıyor diye. Belki de yani annem artık memlekete dönsün de ya rahat etsin, ben de ben onu bakayım. Hep o beni düşünüyor.
Kendini yani bu hastalık yüzünden
Güçsüz hissediyordu. Bakıma muhtaç hissediyordu.
evet, işte ona çok üzülüyordu.
Bu da onu üz- üzüyordu herhalde.
Çok çok üzüyordu onu. Arkadaşlar diye beni sanki hep hasta gibi beni görüyorlar ama ben öyle değilim ki anne. Ben güçlüyüm zaten, çok hem güreşçiydi o.
Peki, e, Sofia Hanım'ın oğlu Andrea on beş aydır kayıp, İstanbul'da kayboldu. E, daha önce bir iki hafta Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde yatmış. E, bir takım işler yapmış ama bu rahatsızlığı yüzünden de galiba bipolar e, rahatsızlığı var. E, bundan sebep de e, bir sürede çalışamıyormuş. Hadi annesi dönelim memlekete, orada daha belki kendilerini iyi hissedeceklerdi ama Andrea bunu da istemiyormuş. Efendim bulalım, Andrea'yı bulalım. Biz de araştırmalarımıza şu an itibariyle başlıyoruz. Sevgili seyirciler,